Merhaba arkadaşlar, Kedi Çizmeli'nin bu bölümünde suluboya tamamlamaca yapıyoruz. Suluboya ile çizdiğimiz rastgele şekilleri bir şekilde diğer kalemlerimizle tamamlıyor olacağız. Bu şekilde suluboya kalemi diye bir şey kullanıyorum. İşimizi hızlandıracak. Gördüğünüz gibi sulu boyalı kalem şeklinde böyle kapağı falan var. Gerektiğinde sıkabiliyorsunuz, o tarz bir şey. Normal sulu boyayı da kullanabilirsiniz. Mesela buraya çizdiğimiz rastgele şekli bir şekilde yapmakta olduğumuz çizimine, çizime entegre ediyor olacağız, katıyor olacağız. Mesela bunu surat mı yapsam dedim ama hadi başka bir şey yapalım. Köpek gibi bir şeymiş mesela bu. Kulaklarımız burada. Arka ayak mesela burada. But gibi oldu biraz. Fazla but oldu. Ön ayaklar burada. Mesela bunu saç yapalım. Hadi bir kere saç olsun. Hepsini saç yapmayın ama hepsini saç yapmak kolay. Bir kere saç olarak kullanalım ki eli yüzü düzgün bir şeyler olsun. Diğerlerini de saç yapmayız. Eğer benzer renkler kullanırsanız daha iyi olur. İşinizi kolaylaştırır. Aynı şeye aitmiş gibi dururlar en azından. Mesela bunu neye benzetsek? Hmm. Biraz daha bir şeyler yapalım. Aslında şöyle yapsak daha kolay. Birkaç tane önceden hazırlayalım ki birini düşünürken belki diğeriyle ilgili bir şey aklımıza gelir. Onu yaparız. Ya da gelin hepsini saç yapalım diyormuşuz. Ha, birini sakal yapalım mesela. Saçtan farklı bir şey. Önceki bölümde de geometrik şekilleri kullanmıştık. Bakın buraya boyun için bir dikdörtgen koymamız, şurası için de üçgen koymamız mümkün. Bunlar kıyafet de olabilir tabii. Pek kıyafetinden memnun olmamış bir surat oldu.
Eğer boynun altına gölge eklersek mesela boynu baştan daha ayırmış oluyoruz. Daha gerçekçi durabilir. Şöyle elbiseye bir iki parça ekleyelim falan. Diğerleri bir şeye benzemedi ama onları bir şeye benzetmeye çalışalım bakalım. Mesela bu dodo kuşuymuş. Kuşumsu bir şeymiş. Kafasında da bir tane tüyü var. Hayvanlara benzetmek belki iyi bir taktik olabilir. Bazılarını hayvana benzetmeyi deneyelim. Bu ne hayvanı acaba? Şu aslında tersten biraz insana benziyor. Bu ayı olsun mesela. Bunlar elleri birazcık şey bir ayı. Şuradan diğeriyle ekleyelim, daha kolay olsun bunu eklemek. Şu şekli belirginleştirmeye çalışıyorum. Kolları kocaman olan ayılardan. Böyle diz mi çökmüş, ne yapmış? Garip, orantısız bir ayı. Böyle elleri var. Bu ne olsun? Bu da yılan olsun hadi. Şöyle kıvrılmış falan. Sonra bunu da kulaklık yapalım. Millet takıyor yani kışın böyle kulaklarım üşümesin diye onlardan. Yeni kağıt.
Tabii rastgele şekillerimizi yaparken de aslında hep aynı şeyi yapmazsak, farklı şeyler yaparsak kendi faydamıza olabilir. İnce kağıt kullandığım için çok da sulu kullanmamakta fayda var. Aksi takdirde kağıt buruşacaktır yoksa. Yine bir tanesini saç olarak kullanalım mesela. Neden olmasın? İşimiz kolaylaşsın. Böyle havadan bakan, daha doğrusu bizim ona havadan baktığımız bir çocuk. He diye bir ifadesi var. Minik bir burnu var. Başka ne yapsak? Atkı olarak kullanmak da aslında yine kolaya kaçarak yapabileceklerimizden bir tanesi. O halde yapalım. Hatta bu da bu adamın saçı olsun. Soğuk olduğu için, çünkü atkı takmış, yanakları biraz kızarmış. Her ne kadar kırmızıyı kullanmıyor olsak da kahverengimiz olsa da saçı toplanmış gibi duruyor. Böyle toplanmış olsun. Yani şunun bir anlamı olsun. Başka. Bu da kedi olsun mesela. Yine ayımsı kedilerden. Bir pati yumağı. Her yerde bir pati var. Süremiz azalırken hemen bunlara bir şeyler yapalım. Hepsi saç olsun yani. <laughs> Saçma olsun, ne olsun <laughs> diye düşünüyorum bir yandan. Tabii hep böyle anlamlı şeyler yapmak zorunda değiliz aslında. Daha garip şeyler de olabilir. Abartılı. Birbirine dolanmış garip bir kedi. Ve bölümün sonuna yaklaşırken şunun başına gözlük ekleyelim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.